Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün AliExpress'ten on bin liraya aldığımız MacBook Air'i açacağız. Bayağıdır video atmıyordum. Sizin için bunu atacağım. Şimdi biraz da kutular sesler geliyor. Ama neyse, bu şekilde bir MacBook Air arkadaşlar. Yani içine taş da doldurmuş olabilirler. on bin liraya MacBook Air alınır mı alınmaz mı bilmiyorum. Umarım içine taş doldurmamışlardır. Paramız boşa gitmemiştir. Açıyorum hazırsanız. Açtım. Oba. Dolandırılmamışız ve yanında bir şeyler daha gelmiş. Arkadaşlar şu an pek heyecanımı size gösteremiyorum ama çok heyecanlıyım ve değişik oldum. Bir çok değişik oldum hem de. Evet, şöyle bir iPhone on dört Pro Max bende vardı zaten bunu. Kenara atalım bunu şimdi. Bir Apple Watch yedi kırk beş milimmiş. Bunu da hemen on dört Pro Max'imizin üstüne koyduk. Ve burada da bir Apple Watch yedi kırk beş milim. İki tane Apple Watch yedi kırk beş milimimiz var arkadaşlar. <coughs> Birisinin şarjı var, birisinin şarjı yok. Ve bizim asıl alacağımız şey buydu arkadaşlar. Hoppa, tüm ağırlık bununmuş. Bu bir MacBook Air arkadaşlar. Açık da bilmiyorum, ışık yansıyor biraz. Şimdi şunları şöyle bir koyalım. MacBook Air açılıyor mu onu çok merak ediyorum ben. Şöyle tuşa basalım. Hmm. Açıldı arkadaşlar. Şu şekilde. Hadi ki bakın. MacBook Air. Şimdi bunu kapattım. Hoppa. Şimdi bunu şu şekilde kutunun içine geri, geri koydum. Arkadaşlar. Ha şimdi ha, bunu tanıttık. Bu şimdi kutunun içine koydum. Sonra şimdi Apple Watch'larımız şu şekilde bakın. Bakın. Of, düşürdüm arkadaşlar, pardon. Şu şekilde Apple Watch yedilerimiz var iki tane. Şu şekilde bakın. Yani bayağı fazla şey var. Bu biraz kısa. Bunu ben kullanırım. Bunu artık ne yapacağız bilmiyorum. Bunu babama veririm. Evet, şu an iPhone on dördün içinden ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Ağır bir şey on dört yani. Umarım güzel bir şey çıkar. Yani altın rengi koymuşlar. Bende de zaten altın rengi vardı. Yine altın rengi çıkmaz umarım. Evet, bakalım. Şimdi bunları da şu şekilde koydum. Ve arkadaşlar bunları hemen şu şekilde hemen bir yere kaldırıyorum. Ve geri geliyorum. Hemen şu şekilde koydum arkadaşlar bunu. Şu şekilde şuraya bırakacağım. Bak. Kapağını neden kapattığımı sormayın. Canım istedi. Masada boş yer kalsın diye. Evet. Şimdi her şey. Herkes on dört Pro Max'i bekliyor açmamı.
Ben pek heyecanlı değilim on dört Pro Max'i açmak için çünkü daha önce vardı bende zaten. İkincisine pek gerek olacağını düşünmüyorum. Yani on dört Pro Max'in kutusu biraz hasarlı. Bundan biraz üzgünüm. O zamansa açıyorum. Açıyorum, açayım mı arkadaşlar, açayım mı? Bu videomuzda tam olarak üç yüz abone olmak istiyorum arkadaşlar. Bakmadım. Umarım olmuşumdur. üç yüz abone oluyorsam da üç yüz yirmi abone olalım. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Bunu açıyorum. Açtım. Öf. Siyah renk. Evet. Altın rengi vardı burada. Siyah renk çıktı. Güzel. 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 Yani bildiğiniz on dört Pro Max arkadaş. Durun durun. Bunun yanı böyle değil. Hadi be, iPhone on beş Pro Max'miş bu. Baksanıza iPhone on beş Pro Max'miş. Elime aldığımda hiç anlamadım. Şarj aleti falan da çıktı. Hadi be, iPhone on beş Pro Max'miş bu arkadaşlar. Yok artık. Hadi be. Asla inanamam arkadaşlar buna ya. Asla ya. iPhone on beş Pro Max çıktı içinden resmen. Oha. Elim titriyor arkadaşlar. Elim titriyor yani. iPhone on beş Pro Max çıktı içinden. Sahte değil değil mi bu? Evet, değilmiş. <laughs> Nereden anladığımı sormayın arkadaşlar. Şöyle açma tuşuna basalım. Şöyle bakın. Elma logosu. Yes! Elma logosu çıktı. Arkadaşlar açılıyor be. O zaman ise ben bunun bir kurulumunu yapayım arkadaşlar. Kurulumunu yaptıktan sonra geri geleyim. Kurulumunu yapınca tekrar kaydı açacağım. Cam görürsünüz yani neler olduğunu. O zamansa e, kur, kurulumunu yaptıktan sonra sonra görüşürüz. Kurulumunu yapacağım. Hemen geri geliyorum. Kurulumunu yaptım. Bu şekilde arkadaşlar, hala inanamıyorum. İnanamıyorum bu iPhone on beş Pro Max'in çıktığına. iPhone on beş Pro Max nasıl da çıktığını hala anlamış değilim. Yani arkadaşlar çok güzel bir iPhone on beş Pro Max. Yani bu benim işime çok yarayacak. İşime, işime yarayacak yani. Çok sevindim arkadaşlar. O zamansa bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.